Mersin Üniversitesi'nden Profesör Doktor Deniz Ayas, son günlerde kıyıya yakın bölgelerde görülen köpek balıklarının korkulacak bir durum oluşturmadığını belirterek, Türkiye'nin sahilleri köpek balığı riski açısından dünyanın en güvenli bölgeleri arasında dedi. Yaz sezonu öncesi bazı görüntülerle tatilciler tedirgin olurken, Profesör Doktor Ayas bu durumun sosyal medya ve teknolojinin etkisiyle daha görünür hale geldiğini söyledi. Akdeniz'de görülen köpek balıklarının özellikle kum köpek balığı ve mako türleri olduğunu belirten Ayas, bu türlerin ekosistem için önemli olduğunu vurguladı.
Mersin Körfezi'nde değil aslında tüm denizlerde daha fazla biz köpek balıklarını, büyük köpek balığı türlerini kıyılara yakın alanlarda görmeye başladık. Bunun temel sebeplerinden bir tanesi bence yani e, denizle interaksiyonu olan, yani denizde faaliyeti olan her, hemen hemen herkesin yüksek çözünürlüklü kameralar kullanması ve artık sosyal medya, e, dünyanın bir yerinde çekilen bir köpek balığı e, şeyi, fotoğrafı her, hemen aynı anda tüm dünyada aslında görüntülenebiliyor. Milyonlarca insan tarafından görüntülenebiliyor. Artık teknolojinin hayatımızın içine girmesi, denizdeki türlerin hayatımıza çok kolay bir şekilde anında girmesiyle alakalı bir boyutu var tabii bunun. İkincisi, aslında denizlerde aşırı bir avcılık var, aşırı balıkçılık sömürüsü var. Bundan kaynaklı olarak besinlerini deniz denizlerin farklı alanlarında e, avlayan ya da e, avlarının peşinde gezen köpek balığı türleri aslında bu besin kıtlığına bağlı olarak sahillere yönelmiş e, olabilir. Bununla ilgili çok sayıda da hani örnekler var. E, özellikle kıyı ekosistemlerindeki yaşayan e, e, avların peşinden gelen e, köpek balığı türleri var. Tabii çok yoğun olarak görülen köpek balıkları aslında kum köpek balıkları ve e, mako köpek balıkları. E, Mersin Körfezi'nde de Antalya'da da aslında bu tür, e, bu iki türe bağlı köpek balıkları çok yoğun olarak bireyleri görülüyor.